Kısa Tarihsel kanalına hoş geldiniz. Bugün sizi 1040 yılının kavurucu Horasan topraklarına götürüyorum. Tarih sahnesinde kaderin yönünü değiştiren bir çarpışmaya, Dandanakan Savaşı'na. Burası sıradan bir savaş alanı değildi. Burası Türklerin İslam dünyasında kalıcı bir güç haline gelmesinin, Selçukluların doğuşunun ve Orta Çağ siyasetinin yeniden şekillendiği yerdi. Toz bulutlarının, kılıç şakırtılarının ve duaların birbirine karıştığı o günde bir milletin bağımsızlık tutkusu tarih kitaplarına kazındı. Hikaye bundan yıllar önce başladı. Horasan'ın geniş bozkırlarında Oğuzların Kınık boyuna mensup bir aile yükseliyordu. Selçuk Bey'in soyundan gelen Tuğrul ve Çağrı kardeşler. Onlar göçebe hayatın çetin koşullarında büyümüş, hem savaşta hem siyasette usta olmuşlardı. Selçuklular, Karahanlıların baskısı, Gaznelilerin tehdidi, hatta kendi iç çekişmeleri arasında hayatta kalmayı başaran bir topluluktu. Ama onlar sadece yaşamak değil, hükmetmek istiyordu. Onların gözünde her dağ aşılır, her toprak alınabilir, yeter ki inanç diri kalsın. 11. yüzyılın başında Gazneli Mahmud'un ölümünden sonra yerine geçen oğlu Mesud, doğuda büyüyen Selçuklu gücünü tehdit olarak görmeye başladı. Çünkü Selçuklular Horasan'a yerleşmiş, Nişabur ve Merv gibi şehirlerde hakimiyet kurmaya başlamışlardı. Gazneli Mesud bu durumu kabullenemedi. Horasan Gaznelilerin kalbidir diyordu. Fakat Selçuklular artık çadır halkı olmaktan çıkmış bir medeniyetin filizlerini atmaya başlamışlardı. İki güç kaçınılmaz şekilde karşı karşıya gelecekti. Ve bu karşılaşma sadece iki ordunun değil, iki çağın çatışması olacaktı. Dandanakan, bugün Türkmenistan sınırlarında yer alan küçük bir yerleşimdir. Ama o günlerde burası tarihin kalp atışı gibiydi. 23 Mayıs 1040 sabahı güneş çölün ufkunda yükselirken iki ordu da savaşa hazırdı. Gazneli Mesud'un ordusu kalabalıktı. Filler, zırhlı süvariler, profesyonel askerler, sayıları 100.000'i buluyordu. Buna karşılık Selçukluların ordusu 10 binler civarındaydı. Ama o askerlerin damarlarında yüzlerce yıllık bozkır geleneğinin cesareti akıyordu. Selçuklu ordusunun başında Tuğrul ve Çağrı Beyler vardı. İkisi de kardeşliğin, stratejinin ve inancın timsaliydi. Savaş başlamadan önce Selçuklu beyleri askerlerinin önüne geçti. Tuğrul Bey yüksekçe bir taşa çıktı, elindeki mızrağı göğe kaldırdı ve bugün ya bu toprakta devlet olacağız ya da adımızı bile unutturacaklar ama Allah'ın izniyle biz kazanacağız dedi.
O an savaşın kaderi çoktan yazılmıştı. Savaş öncesi günlerde Selçuklular, Gazneli ordusunun ikmal yollarını kesmiş, su kuyularını ele geçirmiş, çöl sıcağında düşmanı susuz bırakmıştı. Bu klasik bozkır taktiğiydi. Düşmanı yıprat, sabrını tüket, sonra vur. Gazneliler günlerce susuz kaldılar. Orduda moral bozuldu. Filler susuzluktan zayıfladı. Askerler arasında hastalıklar baş gösterdi. Mesud yine de savaş emri verdi. Savaş alanını saran sıcak hava, metal kokusu ve terle karışmış kanın kokusu içinde ilk oklar havaya fırladı. Selçukluların hafif süvarileri bozkırın o keskin manevralarıyla düşmanın kanatlarına saldırdı. Hilal taktiği denilen bu manevra Orta Asya'nın 1000 yıllık savaş geleneğiydi. Selçuklu atlıları sahte geri çekilme yaptı. Gazneliler bu tuzağa düştü, onları takip ederken hatlarını bozdu. Tam o anda Çağrı Bey'in komutasındaki merkez kuvveti düşmanın ortasına yıldırım gibi daldı. Kılıçlar çarpıştı, mızraklar kırıldı, toz bulutlarının içinde kim dost kim düşman belli değildi. Gazneli Mesud'un ordusu disiplinsizleşti, askerler susuzluktan bitkin düşerken Selçuklu savaşçıları Allahu Ekber nidalarıyla saldırılarını artırdı. Bir süre sonra Gazneliler paniğe kapıldı, kaçış başladı. Mesud savaş alanını terk etmek zorunda kaldı. Geriye Selçukluların zafer naraları kaldı. Dandanakan Savaşı kazanılmıştı. Ama bu sadece bir askeri zafer değildi. Bu bir devletin doğuşuydu. Selçuklular o gün bağımsızlıklarını ilan ettiler. Tuğrul Bey Nişabur'da tahta çıktı ve Büyük Selçuklu Devleti resmen kuruldu. Artık Türkler sadece bozkırların değil, İslam dünyasının da hakimiydi. Dandanakan'dan sonra Selçuklular batıya doğru ilerlemeye başladı. İran, Irak ve Anadolu'nun kapıları onlara açıldı. Bu savaş adeta Türklerin Orta Doğu'ya giriş biletiydi. Eğer Dandanakan'da Selçuklular kaybetseydi ne Malazgirt olacaktı ne Anadolu'nun fethi. Zaferden sonra Tuğrul Bey ordusuna dönüp bu zafer sadece bizim değil bütün Türklerin zaferidir. Çünkü biz birliğin gücünü gösterdik dedi. Bu söz Selçuklu ideolojisinin temeli oldu. Birlik, adalet ve inanç. Selçuklular artık sadece savaşan bir topluluk değil, yönetmeyi bilen bir medeniyetti. Onların kurduğu düzen, Abbasi halifeliğini koruyacak, Haçlı seferlerine karşı duracak, hatta Osmanlı'nın doğmasına kadar sürecek bir siyasi mirasın temelini atacaktı.
Dandanakan bu uzun zincirin ilk halkasıydı. Gazneli Mesud ise geri çekilirken yenilginin ağırlığını omuzlarında taşıyordu. O devasa ordusuyla çölü geçti ama susuzluk ve moral çöküntüsü ordusunu yok etti. Hindistan'a doğru kaçarken kendi adamları tarafından tahttan indirildi. Onun sonu kibirle inancın çarpışmasında kibirin kaybettiğinin simgesiydi. Buna karşılık Selçuklular zaferin şükrünü bir cihada dönüştürdü. Medreseler kurdular, şehirleri imar ettiler, bilim insanlarını korudular. Dandanakan'dan sonra sadece bir devlet değil, bir düşünce doğmuştu. Türk-İslam sentezi. Bu sentez hem savaş meydanlarında hem medeniyet sahasında etkisini gösterecekti. Bugün Dandanakan'ın tozlu kalıntılarına bakan biri orada sadece taş ve kum görür. Ama o toprakların altında bir milletin iradesi, inancı ve azmi yatıyor. Her tanecik bir savaşçının teriyle karışmış, her rüzgar esintisi o günün naralarını taşır. Devlet ebed müddet. Çünkü Dandanakan sadece geçmişin değil, bugünümüzün de temellerindendir. O savaş, Türklerin devletsiz bir halk olmaktan çıkıp dünyayı şekillendiren bir güç haline geldiği andır. Selçuklular Dandanakan'da sadece bir imparatorluk kurmadı, aynı zamanda bir kimlik yarattı. Ve şimdi, 1000 yıl sonra bile o zaferin yankısı sürüyor. Çünkü tarih büyük savaşları unutur ama milletini var eden anları unutmaz. Dandanakan bir halkın biz varız dediği o andır. Gökyüzüne bakıldığında hala o günkü savaş dumanının izlerini görür gibi olur insan. Bozkır'ın rüzgarı Selçuklu sancaklarının sesiyle konuşur. Ve her yeni nesil o sesi duyarak büyür. Unutma, bir milletin kaderi onun inancına sığar. Dandanakan'da Türkler bunu kanıtladı.